Arkadaşlar. Turşu fıçısı. Sen gel bakayım. Evet arkadaşlar. Eğer yolda giderken karşınıza böyle bir bozayı çıkarsa... Şimdi size vuruş tekniklerini gösteriyorum. Hop. Şşt. Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet. Şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana.
Yok hocam, ben vuramam lütfen.
Bana vur diyorum hadi. Vursana.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Hocam kemer filan seni kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz.
Hadi vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.